Görünenin ötesindeki İstanbul'a tanıklık eden ve yıllara yayılan bu tanıklığı titizlikle kayıt altına alan bir isim Cemalettin Server Revnakoğlu. Bu şehri İstanbul yapan mekanlar, şahsiyetler ve kültürel birikim, Revnakoğlu'nun ömrünü vakfettiği üç yüz yetmiş yedi dosyalık arşivle günümüze ulaştı. Profesör Doktor Mustafa Koç, bir şehrin hafızasını gözler önüne seren bu arşivden hareketle Revnakoğlu'nun İstanbul'u, İstanbul'un İç Tarihi Fatih kitabına imza attı.
İmparatorluğunun son yarım yüzyılı, Cumhuriyet'in ilk yarım yüzyılı, onun gördüğü, duyduğu, hissettiği, dinlediği ve yazdığı şehrin diğer adıydı. İstanbul'a tekkeler dünyasından, medreseler dünyasından ve camiler dünyasından giriş yaptı. Rüşdi'yi, Sıbyan Mektebi'ni, ardından Galatasaray Sultanisi'ni okudu. Şarkı ve Garb'ı yakından tanıyordu. Ama en çok alakası İmparatorluğun son yarım yüzyılında kaybolmaya doğru yüz tutan eski eserler, eski insanlar, eski kavramlar, eski kültür hayatıydı. Sahneden büsbütün çekilmeden önce İstanbul'un şahsiyet sahibi, muayyenleşmiş karakterlerini, simalarını dinledi. Ama ayırmadan dinledi. Bektaşi babalarından Mevlevilere, Mesnevi hanlardan Mevlid hanlara, hafızlardan hattatlara, şehrin son tuluat üstadlarından edebi simalara kadar herkes sahadan çekilmeden önce Revnakoğlu'na sırlarını fısıldadı.
Revnakoğlu'nun bin dokuz yüz altmış sekizde vefat etmesinin ardından arşiv, Abdülbaki Gölpınarlı ve Halil Can'ın teşebbüsleriyle Galata Mevlevihanesi'ne aktarıldı. iki bin yedide Nevzat Kaya'nın girişimiyle Süleymaniye Kütüphanesi'ne taşındı.
Revnakoğlu merhum İstanbul'un hafızasını büsbütün sokak sokak, hane hane, mahalle mahalle, şahıs şahıs, bütün her bir hücresine nüfuz ederek, onu kavrayarak, kavramlarıyla idrak ederek duyar ve anlatır. Onun diğerlerinden farklı cephesi bütünü görmesi, bütünü yazmasıdır. Onda zengin, nihayetsiz bir şahıs kadrosu vardır. İstanbul'u idrak eden, İstanbul'da kıvamını bulan kabiliyetler Ona tercümeye hallerini vererek aramızdan ayrılır. İstanbul'un bütün her şeyinin teçhizini, tekfinini yapan adamdır Revnakoğlu. İstanbul'da dokunmadığı mezar taşı, gitmediği mabet, hallerini yazmadığı vaka kalmamış gibidir. Ancak Revnakoğlu hiç evlenmediği, arkasında bir miras bırakmadığı ve dosyalarını hiç kimseyle paylaşmadığı için vefatından sonra üç yüz yetmiş civarındaki bu muazzam arşiv Galata Mevlevihanesi'nin bodrumlarına intikal ettiğinde yaklaşık elli yıl biraz da kendi şahsi hattının karmaşasından, dosyaların tasnifsizliğinden İstanbul'un, İstanbul'u araştıranların perspektifinden uzak düştü. Oysa ki emsallerinden farklı olarak içeriden bütün İstanbul'u umumi hatlarıyla, hatlarıyla değil, hususi cihetleriyle anlatan yegane kalemdi.
Mekanlar kadar portrelerinde öne çıktığı kitapta Ahmet Rasim'den Mehmet Akif Ersoy'a, Elmalılı Hamdi Yazır'dan Kamil Miras'a şehirle hemhal olmuş isimler yer alıyor. Metne eşlik eden görsellerse eski İstanbul'un sureti kadar siretini de görünür kılar nitelikte.
Devlet-i Aliye'nin son yarım yüzyılıyla Cumhuriyet'in ilk yarım yüzyılını ele aldığı için bu mevzu, modern fotoğraflardan mümkün mertebe uzak düşmeye çalıştım. İstediğim şey Revnakoğlu arşivinde orijinal, hiçbir yerde bulunamayan görselleri kullanmak. Saniyen, geçen yüzyılın ilk yarısında ancak fotoğrafları tespit edilebilen İstanbul'un Encümen arşivini, Konyalı arşivini ve belediye arşiviyle biraz da Revnakoğlu konseptine, devrine uygun görselleri kitaba boca etmek istedim. El-Halitu Hazihi modern zamana ait suretler kitapta birkaç tane. Görsele boğulmak istemedim.
Revnakoğlu'nun arşivinde yer alan Eyüp, Haliç, Boğaziçi, Üsküdar, Kadıköy, Zeytinburnu, Silivri, Bursa, Erzurum ve Edirne'nin de ilerleyen zamanlarda kitap olarak hazırlanması planlanıyor.
İnsan taş ve toprak arasında yaratıldı. Ve taş ve toprağın kıymeti inşa ettiği, var ettiği insanla kıymetlenir. Biz İstanbul'un taşını, toprağını görüp insanına, kavramına, hikayesine henüz erişemedik. Revnakoğlu'nun sermayesi, maksadı işte bu mekanın, bu taşın, toprağın ötesine gidip insanı, Müslüman insanı, Müslüman İstanbul'u İstanbul'u göstermek. Ve itiraf edeyim, Revnakoğlu bunda büsbütün muvaffak olmuş.
Fatih Belediyesi Kültür Yayınlarından çıkan Revnakoğlu'nun İstanbul'u, İstanbul'un İç Tarihi, Fatih kitabının tüm içeriğine belediyenin kültür yayınları sayfasından dijital olarak erişilebiliyor.